Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta hırsızlık simulator oynuyoruz. Bana buraya John'u gösteriyor. John ne haber kanka? İyi misin? Hoş musun? Ne habersin? Boş musun? Son gün görünüşe göre burayı izleyin falan filan muhabbeti. Tutorial diyor. Tutorial'cı ne var lan? Hoş geldin, hoş bulduk. Bu oyunun tecrübeyi soymakta falan filan buraya satabilirsiniz diyor. Hırsız becerinizi burada yükseltebilirsiniz falan filan peşmekan. Daha iyi soygun yapmak için burada eldiven satın alabilir, eldivenler falan filan. Ancak dikkatli olun çünkü gelecek. Artık bilmen gereken her şeyi biliyorsun. Git biraz soygun yap. Okey, tamam. Okey. Ne diyorsun lan? Can. Evet. Uçağa solda anahtarı çalmaya başla. Kitaptan görevleri takip edebilirsin diyor. Tamam canım. Buradan. Bu ne lan? Ana. Ana. Ha, burada çalacağımız yer. Okey. Bob'un marketinden. Ya oğlum kafamı sikeyim, lazer varmış ya. Ya ben ne bileyim burada ne var? Beni niye buraya götürüyorsun abi? Öncelikle uçağa bineceğiz. Ayağında Messi var, boynunda memesi var. Muhtemelen bunun arkasında da o gittiğimiz yer. Şimdi bu ne? Ha, geri çıkma yeriymiş, çok pardon. Bu geri çıkma yeri. Şimdi buradan gazlıyoruz abi. Hemen. Ha, eşyalara tıkla. Tıkırdım. Toplamak. Hadi tıkırda. Ya, neye tıklayacağım lan? Oğlum neye tıklayacağım? Lan ne oluyor? Ya ha dur, topluyor şu an. Beklememiz lazım. Ayağında Messi var, boynunda memesi var. Ayağında Messi var, boynunda memesi var. Topladık galiba. Bu ne? Sattım mı şimdi? Satıyor mu? Diyor upgrade skills diyor. Anlamadım ben bir şey ya bu oyundan. Çok saçma bir şeyler oluyor. Eldiven aldık şimdi. Yöyle benim eller ne oldu la? Yöyle. Baba gibi el oldu şerefsizim. Bunlar ne abi? Yok, bizlik bir şey yokmuş burada. Arabalar takacın üstünde. Farklı ve değişik bir yer. Neyse anlamadım şimdi ne çaldık, çaldık mı çalamadık mı? Şuradan dur, John'dan görev yaptık. Kanka ben görev yaptım. Daha sinsi olmasın. Bir eldiven kutusu açma. Nereden açabiliyorum ki? Bu mu ki? İyi de nasıl açayım abi, para yok. Para yok yani, ne yapayım yani. Ayağında Messi var, boynunda meme var. Ayağında Messi. Ben ses kısam. Boynunda memesi var. Buradan bir şey alabiliyor muyum? Bakalım buradan alabiliyor muyum? Roboil'den bakalım bir şeyler alabilecek miyim? Tezgahın üstüne para. Başka ne alalım? Topla topla. Buraları da topluyorum. Polis gelmiyor ama alakası çok mantıksız bir iş ama. Ne ayağında nesi Messi var, boynunda memesi var. Aldık mı? Niye koşuyorsun geri zekalı? Bence hemen geri dönmeyelim. Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Benzin alalım. Daha karlı. Bu evlere falan girebiliyor muyum ki? Bakalım. Bakalım bakalım, giremiyorum. Yalnız gözümü alıyor evlerin ışığı ha. Polisler 60 saniye içinde geliyor diyor. Buradan alacağız. Bu çok uzun sürüyor ya. Bir de ben daha demin çok az bir şey topladım ve ondan sonra gittim. Aslında onu yanlış yaptık arkadaşlar. Biraz daha malzeme toplayıp ondan sonra dönmem gerekiyordu. Buradaki kasaya masaya bakmam lazım ben. Ben çok hızlı kaçtım hemen. Hemen bunu aldık.
He, let's go. Sırt çantam dolmuş. Öbür tarafı da soyunca ben tabi sırt çantası falan dolmuş. Neyse geri döndük. Örnekleri sat. Bu ne oğlum? 2 kuruş para veriyorsunuz amına koyayım. Tezgahı iyi kurmuşsunuz ha. Ben getireyim malzemeyi. Bana iş koyun. Bu ne? İngiltere uçağı. Neyse buradan devam ediyoruz o zaman. Ya burada başka yer yok ki. Bu ne mesela? Gaz şeyleri. Bob Market. Bob'u bir daha mı soyayım? Neyse Bob'u biraz daha elleyelim bari ya. Pasta masta çalıyoruz. Bizim hırsızlık da hırsızlık değil ki abi. Bizimki de absürt bir iş. Şu kasayı alamadık bir türlü. Onu şurayı komple aldım lan. Yanlış yer almış. Buraları al. Komple boşaltayım bari burayı. Bu herif de abi batacak seviyeye geldi. Hala koşturuyor burada ya. Valla. 7 saniye burayı da alalım. Birkaç daha yer alsam iyi olacak ama. Ayağında Messi var. Boynunda memesi var. 7-18 kurtulamayız. Aynen. Yo 7-14 olsa. 7 saniyelik daha şurayı da alabilirim abi. Ondan sonra kaçacağım. Kaçmam lazım. Hadi 2 1 0. Let's go. Let's go. Polisler şimdi buraya gelince beni burada tutabiliyor mu acaba? Yoksa Bob'un marketine mi geliyor? Ulan benzin aşırabiliyor mu? Bu ne? Ha, propan yanıcı gaz diyor. Burada zaten her seferinde para alıyor. Her seferinde o parayı bir Indira Gandhi yapıyoruz yani. Yine 10. Oğlum sizin ağzınızı burnunuzü. Bunlar ne mesela? Özel dükkan. Bu ne? Burada kodlar. Bu ne? Şimdi ben eldiveni giymedim mi zaten? Eldiveni giydim. Ha, ikinciyi oluşturamıyorum. Burada ne var abi? 5. seviyede açılır diyor. Bu ne? Allah Allah. Eldiven kutusunu nereden alıyoruz abi? Şimdi bu eldiven kutusu bunlar mı acaba? Yeterli paran yok. Yok biliyoruz. Çantayı bari büyütelim abi. Yani boşu boşuna gelip gidiyoruz. Bunlar ne? Bunlar bayağı iyi para kazan. Ne haber tutorialsçı? Ha bunlar zaten açabilirsin. Dur bakayım. Tamam. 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 Bir eldiven. Ha, tamam. Oradan mecbur almam lazım. O iş anlaşıldı. Ama benim anlamadığım hala çok az para kazanıyor olmamız ya. Yani abi böyle bir şey olabilir mi? Bizi öpüyorsunuz resmen. Ayağında Messi var, boynunda memesi var. Şimdi saçmalık kısmında burada kasayı boşaltıyorum her seferinde. Burayı boşaltıyorum. Polis gelmiyor. Polis burayı sevmiyor herhalde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bob'un markette demek ki ya özel bir şey var. O yüzden oyun sürekli oraya bir şeyler yapıyor diyeceğim ama ya bakacağım abi ya. Yani buraya bu kadar böyle lazer mazer koyulması falan filanı bence bir şey var ya. Buradan bir bakacağız abi. Bir bakacağız. Burada elbet elbet bir şey var ama bilmiyorum. Var bir mesele var da işte ben çözemedim. Bu kasayı açıyor mu şimdi ya? Aç. Aa, oha. Bu sefer kasayı açabildim mi? Ne oldu anlayamadım ama Bob'un oradan güzel malzeme çıktı abi. Bu sefer doldurduk yani. <laughs> Money money money. Aman ne kodumun çocuğu. Money money money. Polisler 50 saniye. Bu boşaldı hatta alam. Bu saçma sapan şeyleri toplayacağız. Para almaya çalışacağız. Money money money. Şunları alalım. Gelsin abi. No problem, no sıkıntı. Money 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 money. Şunları al. Şuradakiler ne onu Bilmiyorum. Şuradaki dolabı da alalım. Al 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 al. Hadi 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 hadi. Al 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 al. Bunu da aldık. Gidelim abi. Yoksa polisler öpecek bizi. Evet, 2 jeton kaldı. Tutorial çekilir misin önümden ya? Allah Allah, herife bak abi. Şu benzinlikten bir iki bir şey aşırdım mı benim para çıkacak, sonrasında çözülür işler. Şuraları toplayalım. Adalarda talim ve fahriyeni yarim var. Şu paraları da alalım da öyle gidelim artık. Ayıp. Bir ben oynuyorum zaten oyunu abi. Ne saçma oyunmuş ya. Çok dandik bir oyun ya. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Tabii ki de burada sadece bu oyun, yani gidip siz de hayatta bu şekilde şeylerde para kazanın <laughs> diye bir şey asla çıkarmamanız gerekiyor. Öyle saçma yapmayınız efendim. Çünkü öyle şeyler yapılmaz, yapılmaması gereken şeyler. Gerçek hayatta kesinlikle böyle şeylerle uğraşmıyorsunuz. Kutuyu aldık. Sıradan eldivenlerimiz geldi. Birinci seviye tak. John, hedefi yaptım dostum. Ne diyor? 5. seviyede açılır diyor. Benim 5. seviye, benim seviyem nerede ya? Benim seviyem 3. Hemen şuraya ışınlanayım. Şuradan şimdi bir gidelim bakalım ya. Bu arada benim eller niye bu kadar büyük abi? <laughs> Seni daha iyi soyabilmek için. Zıp zıp. Uuu, kasa kapanmış yine. Ya marketçi var ya, gerizekalı gibi bir şey abi ya. Yemin ederim salak gibi bir şey. Sürekli aynı şekilde. Kasayı herif her seferinde aynı bırakıyor ya. Neyse kardeşim sen var. Şu çikolatalardan da al. Bunlar da lazım oluyor. Seviye yükselmiyor abi ya. Anlayamadım. Yani seviyem bir türlü yükselmiyor. Bu herifler zaten benden 3 kuruşa 5. Dandik bir memleket. Ay, öyle eline zopa alması değil yani. Sürekli aynı yerleri alıyoruz abi. Sürekli aynı yerlerdeyiz ya. Ev 5. seviyede açılacak diyor. 5. seviyeye gelemedim ki ben daha. Nasıl geleceğim abi? Benim buradan bir şey, çok iyi bir şeyler almam lazım. Şuradan paraları alıyoruz misal. E tamam, sürekli böyle raf mı alacağım? Sürekli raf almayı. Bitmez ki amına koyayım bir böyle ya. Bu çok sıkıcı bir oyun olmuş. Ben bunu beğenmedim arkadaş. Buradan al bunu da alayım. Tamam. Ne oldu yani? Olmaz abi. Buraları böyle sürekli raf avcılığı. Yap. Tam Karaman'da yaşananları yoruma atabilir miyim? Tamam. Bu marketten de hemen bir. Şimdi 4. seviye olmuş ama polisler 60 saniyede geliyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.